Son zamanlarda bilimsel yayınlarda duyurulan bir dizi araştırma, en deneyimli uzmanları bile şaşkınlığa uğrattı. Pahalı güzellik bakımlarına erişimi olmayan sıradan bireyler, sadece yedi günde dikkate değer bir cilt gençleşmesi elde ettiler. Bu, ithal kremlerden veya karmaşık rutinlerden bahsetmiyor. Sadece bilimsel geçerliliği olan ve çıplak gözle fark edilebilir etkilere sahip üç doğal kökenli yağdan bahsediyoruz. Ana, Camila ve Lusa'nın farklı yaşam öyküleri vardı, ancak ortak bir noktaları vardı. Sonuçsuz vaatlerden, belirgin kırışıklıklardan, kalıcı lekelerden ve canlılığını yitirmiş bir ciltten bıkmışlardı, ta ki bu üç yağla karşılaşana kadar. Öncesi ve sonrası dönüşümü o kadar etkileyiciydi ki, dermatologlar bile fotoğrafların gerçekliğini sorguladı. Onlar ne kullandı? Bu yağlar nelerdir? Ve bilim dünyası neden şu anda onlara bu kadar ilgiyle bakıyor? Sonuna kadar benimle kalın, çünkü her birini, doğru uygulama şeklini ve sonuçları tehlikeye atmamak için kaçınılması gereken hataları detaylandıracağım. Bu arada, eğer bu konu bir şekilde ilginizi çektiyse, beğeninizi gösterin ve kanala abone olun, çünkü bugün keşfetmek üzere olduğunuz şey, cildinize bakma şeklinizi kalıcı olarak değiştirebilir. Ana her zaman başkalarını kendinden önde tutan o insan grubuna aitti. İki çocuk annesi, eve, kocasına, işine, yaşlı annesine adanmıştı ve sonunda kendi refahını ihmal etmişti. elli yedi yaşına geldiğinde bir değişiklik fark etmeye başladı. Bu sadece fiziksel yorgunluk değildi, aynadaki yansıması artık ruh haliyle uyuşmuyordu. Göz çevresindeki çizgiler her geçen gün derinleşiyor gibiydi. Yanaklarındaki çizgi, gülümsediğinde bile ona melankolik bir ifade veriyordu. Eskiden canlı olan cildi şimdi donuk, nemsiz, lekeli ve hafif grimsi bir tondaydı. Ana fotoğraflanmaktan kaçınmaya başladı. Bir aynayla karşılaştığında bakışlarını kaçırıyor ve daha da kötüsü, yüzüne dokunulmasından, başkalarının bakışlarından rahatsızlık duyarak mahremiyet anlarından kaçınıyordu. Tam bir hayal kırıklığı anında, odasında yalnızken farklı bir şey aramaya karar verdi. Artık boş vaatler istemiyordu, gerçekten işe yarayacak bir şey istiyordu. İşte böylece International Journal of Cosmetic Science dergisinde kuşburnu yağını ele alan bir çalışmayla karşılaştı. Makale, esansiyel yağ asitleri, A vitamini ve biyoaktif bileşikler açısından zengin olan bu yağın, kolajen üretimini doğrudan nasıl uyardığını, hücre yenilenmesini nasıl hızlandırdığını ve sürekli kullanımla lekeleri ve ince çizgileri nasıl azalttığını detaylandırıyordu.
Büyük umutlar beslemeden küçük bir şişe aldı, ancak sadece yedi gün içinde fark belirgindi. Cildi daha parlak uyanıyor, dokunuşu daha yumuşak, çizgileri daha hafifti. İki hafta sonra kendi annesi, farklısın, daha parlaksın, daha güzelsin, dedi. Ve uzun bir aradan sonra ilk kez ana içtenlikle gülümsedi. Faydalar. Kuşburnu yağının bilimsel olarak kanıtlanmış faydaları, kolajen üretiminin yoğun uyarılması, kırışıklıkların ve derin çizgilerin gözle görülür şekilde azalması, lekelerin giderek açılması ve cilt tonunun eşitlenmesi. Dermatolojik çalışmalarda onaylanmış hücre yenilenmesi. Hızlı emilimle derinlemesine nemlendirme. Şimdi bir anlığına gözlerinizi kapatın ve yeni temizlenmiş cildinizi hayal edin. Parmak uçlarınıza birkaç damla kuşburnu yağı damlatıyorsunuz. Hafif, neredeyse kuru, ince ve doğal bir aroması var. Yüzünüze dairesel ve yukarı doğru hareketlerle nazikçe uyguluyorsunuz, sanki gençliği cildinize çekiyormuşsunuz gibi. Yağın kalıntı bırakmadan emildiğini hissedin. Her hücreye nasıl nüfuz ettiğini, uyuyan kolajeni uyandırdığını, izleri sildiğini, sıkılığı geri kazandırdığını zihninizde canlandırın. Bu sizin yeni gece rutininiz, sessiz, güçlü, dönüştürücü. Kuşburnu yağı kullandınız mı? Herhangi bir değişiklik fark ettiniz mi veya doğru uygulama konusunda şüpheleriniz mi var? Aşağıya yorum yapın. Sözleriniz, başka birinin kendi dönüşüm yolculuğuna başlaması için ihtiyaç duyduğu teşvik olabilir. Şimdi, dürüst bir soru sormama izin verin. Hiç aynaya bakıp cildinizin dengesiz göründüğünü düşündünüz mü? Bazı bölgelerde aynı anda kuru, bazılarında yağlı ve dinlendirici bir uykudan sonra bile yorgun bir görünüm. Bu his sanıldığından daha yaygındır ve birçok insan bunu aslında sorunu daha da kötüleştiren çok pahalı ürünlerle çözmeye çalışır. Tam da Lusa'nın başına gelen buydu. elli sekiz yaşındaki Lusa, her zaman dış görünüşüne önem vermesiyle dikkat çekmişti. Kozmetiklerle dolu rafları vardı, Kore trendlerini takip ediyor, serumlar, maskeler ve asitler kullanıyordu. Ancak tüm bu çabaya rağmen cildi hala öngörülemezdi. Bazı günler kuru ve gergin bir ciltle uyanıyor, bazılarında alnı yağdan parlıyor, ayrıca genişlemiş gözenekler ve beklenmedik bir şekilde ortaya çıkan küçük sivilceler vardı. Her yeni ürünle hayal kırıklığına uğruyor, yeni bir hüsran yaşıyordu. Özgüveni sarsılmaya başladı ve en kötüsü, insanlar fark etmeye başladı. Yorgun mu görünüyorsun? Her şey yolunda mı? Kendini tamamen iyi hissettiğinde bile yüzü iç enerjisini yansıtmıyordu.
Ta ki bir gün, cilt bariyerinin dengesizliği üzerine bir makale okurken, en saygın dermatologlar arasında tekrarlanan bir isimle karşılaşana kadar, jojoba yağı. Ve keşfettiği şey şaşırtıcıydı. Çoğu bitkisel yağın aksine, jojoba yağının moleküler bileşimi, cildimizin ürettiği doğal sebuma neredeyse tamamen benzer. Bu, cildi olumlu bir şekilde kandırarak aşırı yağ üretimini durdurmasını ve aynı zamanda ihtiyaç duyulan yerlerde derinlemesine nemlendirmesini sağladığı anlamına gelir. Lusa denemeye karar verdi. Tüm kozmetiklerini nazik temizleme ve saf jojoba yağından oluşan minimalist bir kombinasyonla değiştirdi. Beş gün içinde cildinin dokusunun değiştiğini fark etti. Aşırı parlaklık kaybolmuştu. Kuruluktan kaynaklanan gergin cilt hissi yok oldu. İki hafta içinde gözenekler daha az görünür hale geldi, sivilceler durdu ve cilt tonu daha eşitlendi. Lusa ilk kez cilt bakımının miktarla değil, dengeyle ilgili olduğunu anladı. Jojoba yağının bilimsel faydaları, doğal sebum üretimini düzenleyerek yağlılık ve kuruluğa karşı savaşır. Gözenekleri tıkamadan derinlemesine nemlendirir. İçerdiği doğal E vitamini sayesinde sarkmayı azaltır ve cilt sıkılığını artırır. Hassas ve akneye eğilimli ciltler tarafından yüksek oranda tolere edilir. Kanıtlanmış anti-inflamatuar etkiye sahip doğal antioksidanlar açısından zengindir. Sıcak bir duştan çıktığınızı, buharın hala banyo aynasını kapladığını hayal edin. Cildiniz temiz, alıcı, hafif nemli. Avuç içlerinizde birkaç damla jojoba yağını ısıtıyorsunuz. Hafif, neredeyse kuru, ipek dokunuşunu andıran bir dokusu var. Yavaş ve bilinçli hareketlerle yüzünüze nazikçe uygulamaya başlıyorsunuz. Sanki cildinize sizin için katlandığı her şey için teşekkür ediyormuşsunuz gibi. Her hareket sadece cildi değil, zihni de masaj yapar. Jojoba cildinizle sanki her zaman onun bir parçasıymış gibi kaynaşır, fazlalık yok, gereksiz parlaklık yok, israf yok, sadece denge, sadece huzur. Bu uygulama günde iki kez yapılabilir, sabahları güneş koruyucudan önce ve akşamları temizlikten sonra. Şimdi sizden duymak istiyorum. Cildiniz genellikle kuru mu, yağlı mı yoksa karma mı? Jojoba yağı kullandınız mı? Aşağıya cilt tipinizi yorumlayın. Lusa'nın rutinini tamamen değiştiren bu yağdan en iyi şekilde yararlanmanız için size özel ipuçlarıyla bizzat cevap vereceğim. altmış iki yaşındaki Camila, her zaman çarpıcı aurasıyla dikkat çekmişti. Bu sadece fiziksel güzelliği değildi, içinden yayılan bir şeydi, kendine özgü bir ışıktı. Ancak zamanla bu ışık azalmaya başladı, isteksizlikten değil, hayatın ona bedelini ödettirmesinden. Zorlu bir boşanmanın ardından sadece duygusal değil, fiziksel etkisini de hissetti.
Uykusuz geceler, düzensiz beslenme, aşırı stres. Sonuç, tüm bunları yansıtıyor gibi görünen bir cilt. Yüzünün yan taraflarında koyu lekeler belirdi. Dudak çevresindeki çizgiler derinleşti. Yüz sıkılığı gevşemeye başladı. Makyajla gizlemeye çalışıyordu ama içten içe aynada kendine uzun uzun bakmaktan kaçınıyordu. Özgüveni yavaş yavaş, neredeyse fark edilmeden tükeniyordu. Faslı bir arkadaşıyla yaptığı bir sohbette ilk kez argan yağından, yani Fas'ın sıvı altını olarak da bilinen yağdan haberdar oldu. Bu arkadaşı ona, kendi kültürlerinde bu yağın kadınlar tarafından yüzyıllardır genç, nemli ve parlak bir cildi korumak için kullanıldığını, hatta Kuzey Afrika'nın kurak çöl bölgelerinde bile kullanıldığını anlattı. Camila araştırmaya başladı ve buldukları onu hayran bıraktı. Argan yağı E vitamini açısından son derece zengindir, ayrıca skualen, esansiyel yağ asitleri ve güçlü antioksidanlar içerir. Bunların hepsi erken yaşlanmayla savaşmak, kırışıklıkları yumuşatmak ve cildin canlılığını geri kazandırmak için bilimsel olarak kabul edilmiştir. Küçük bir şişe aldı. Rutinine dahil etti. İlk fark ettiği şey farklı dokunuşuydu, yoğun ama hafifti. Sadece iki damla yeterliydi. Üç gün içinde cilt daha dolgun görünüyordu. Bir hafta içinde parlaklık geri dönmüştü. İki hafta içinde bir iş arkadaşı ona, "Farklısın, cildin ışıl ışıl," dedi. Ve bu iltifatla Camila içtenlikle gülümsedi. Uzun bir aradan sonra ilk kez aynaya gururla baktı. Faydalar. Argan yağının bilimsel olarak kanıtlanmış faydaları, cildi besleyen ve yenileyen çok yüksek E vitamini konsantrasyonu. Serbest radikallerin etkisine karşı savaşır, yeni kırışıklıkların oluşumunu önler. Koyu lekeleri yumuşatır ve cilt tonunu eşitler. Anında ve kalıcı nemlendirme sağlar. Olgun, yorgun veya gözle görülür yaşlanma belirtileri olan ciltler için ideal, dermatolojik çalışmalarla doğrulanmış derin antioksidan etki. Şimdi hayal edin, sabahın erken saatleri. Gün ışığı yüzünüzü nazikçe okşuyor. Avuç içlerinize iki damla argan yağı damlatıyorsunuz. Altın renginde, neredeyse fark edilmeyen bir aroması ve saran bir dokusu var. Yağ ellerinizin arasında ısıtıyor ve yavaş, neredeyse meditatif hareketlerle yüzünüze uygulamaya başlıyorsunuz. Her ifade çizgisinin nazikçe dolduğunu, her donuk alanın aydınlandığını hayal edin. Cilt minnetle karşılık verir, kendini daha canlı, daha yumuşak, daha parlak hisseder.
Bu ritüeli günde iki kez, tercihen sabah ve akşam tekrarlayın. Sır, azim ve farkındalıkta yatar. Argan yağı sadece bir ürün değil, doğanın cildinize bir armağanıdır. Argan yağı kullandınız mı? Deneyiminiz nasıldı? Yoksa yeni mi başlıyorsunuz ve rutininize nasıl dahil edeceğinizi mi merak ediyorsunuz? Yorumlarda bırakın. Tanıklığınız, tam da bu dönüşümü arayan biri için bir rehber olabilir. Şimdi dikkat, birçok kişi temel bir yanılgıya düşer, aşırı kullanım. Bu yağlar konsantredir, sadece birkaç damla yeterlidir. Gerekenden fazlasını kullanmak gözenekleri tıkayabilir ve sonuçları tehlikeye atabilir. Diğer bir yaygın hata, uygulamadan önce bir temas testi yapmamaktır. Her bireyin cildi benzersizdir. Yüzünüze uygulamadan önce daima kolunuzun küçük bir bölgesinde test edin. Bu yağlarla bu hatalardan herhangi birini yaptınız mı? Burada paylaşın. Deneyiminiz başkalarının hayal kırıklıklarını önleyebilir. Belki de merak ediyorsunuzdur. Ama bu üç yağ birlikte neden ciltte bu kadar gözle görülür ve hızlı bir etki yaratıyor? Cevap, modern bilimin zaten kanıtladığı şeylerle birleşen doğanın bilgeliğinde yatmaktadır. Bu yağların her biri cildin farklı seviyelerinde etki eder. Kuşburnu yağı hücre yenilenmesini hızlandırır ve en derin katmanlarda kolajeni aktive ederken, jojoba yağı doğal yağ üretimini düzenleyerek yüzeyi dengeler ve iltihaplanmayı önler. Argan yağı ise antioksidan bir kalkan görevi görerek dış hasarlara karşı korur ve zamanla kaybolan sıkılığı geri kazandırır. Bu sinerji olumlu bir döngü yaratır. Daha fazla yenilenme, daha fazla denge, daha fazla koruma. Ek olarak bu kombinasyon az bilinen ancak çok güçlü bir etkiyi aktive eder, duygusal ayna etkisi olarak adlandırılan etki. Cildinizin ne kadar ince olursa olsun, iyileştiğini fark ettiğinizde, kendinize daha fazla takdirle bakmaya başlarsınız ve bu yeni algı, özgüveninizi, duruşunuzu, enerjinizi ve hatta ilişkilerinizi doğrudan etkiler. Çalışmalar, aynada gözle görülür bir ilerleme fark ettiğinizde beynin motivasyon ve ödülle ilgili alanları aktive ettiğini göstermektedir. Yani, evriminizi ne kadar çok fark ederseniz, kendinize bakmaya devam etmek için o kadar motive olursunuz. Bu basit rutinin arkasındaki gerçek güç budur. Bu sadece estetikle ilgili değil, kendinizi yeniden iyi ve gururlu görme zevkiyle yeniden bağlantı kurmakla ilgilidir. Ciltteki küçük değişikliklerin ruh halinizi, gününüzü, güveninizi de nasıl etkilediğini fark ettiniz mi? Yorumlara buraya yazın, bunu hissettim. Özgüvenin de detaylarda inşa edildiğini birlikte gösterelim.
Şimdi, bir anlığına derin bir nefes alın. Üç doğal yağ, üç basit bileşenle tanıştınız, ancak bilim bile etkilerini kabul edecek kadar derin bir güce sahipler. Ancak, belki de en önemlisi sadece bu yağların ne yaptığı değil, onları kullanırken kendinizi nasıl hissetmenize izin verdiğinizdir. Çünkü gerçek gençleşme ciltten önce başlar, tüm dünya sizden kendiniz dışındaki her şeyle ilgilenmenizi talep ettiğinde bile sessizce kendinize bakma kararıyla başlar. Şimdi gözlerinizi birkaç saniyeliğine kapatın. Evet. Şimdi tekrar derin bir nefes alın. Yüzünüzün temiz, yumuşak, ağırlıksız olduğunu, ya yavaşça, sessizce, sevgiyle uyguladığınızı hayal edin. Ve zihinsel olarak tekrarlayın, cildim tam şu anda gençleşiyor. Bu cümlenin titreştiğini hissedin. Cildinizin her hücresinin besinleri yeniden aktive ettiğini, nemin emildiğini, boşlukları doldurduğunu, sıkılığın geri döndüğünü, cildinizin doğal ışığının yeniden ortaya çıktığını hayal edin. Sadece bir ürün uygulamıyorsunuz, kutsal bir şeye dokunuyorsunuz, hak edişinize. Bu cümleyi hemen şimdi yorumlara yazın, cildim yeniden doğdu. Bu ritüeli daha da güçlendirmenin yanı sıra, diğer kadınlara ve erkeklere de kendi güzelliklerinin kontrolünü, acele etmeden, binlerce vaat olmadan, sadece süreklilik, farkındalık ve seçimle geri alabileceklerini göstereceksiniz. Kolajeni uyaran ve zamanın izlerini yumuşatan kuşburnu yağının gücünü biliyorsunuz. Jojoba yağının en karmaşık cildi bile nasıl dengeleyebileceğini, kaybolmuş gibi görüneni nasıl geri getirebileceğini gördünüz. Ve argan yağında lekeler, ifade çizgileri ve sıkılık için gerçek bir iksir keşfettiniz. Ama bunun da ötesinde, yorgun, hayal kırıklığına uğramış ama yeniden denemeye izin vermiş kadınların gerçek hikayelerini öğrendiniz. Ve buraya kadar geldiyseniz, belki bu sizin de şansınızdır. Bu video sizde yankı uyandırdıysa, zaman kaybetmeyin. Hemen kanala abone olun ve zili aktifleştirin. Burada basit ipuçlarının ötesine geçiyoruz. Gerçek, test edilmiş, yaşanmış bilgileri paylaşıyor ve cilt bakımını ruh bakımına dönüştürüyoruz. Gelecek videolarda sadece aynada gördüklerinizi değil, kendinize baktığınızda hissettiklerinizi de değiştirebilecek doğal ve pratik sırları, rutinleri ve bilimsel çalışmaları keşfedeceksiniz. Şüphelerinizle, deneyimlerinizle veya sadece cildim yeniden doğdu demek için yorumunuzu bırakın. Şimdi her bir yağın gücünü bildiğinize göre, temel bir soruyu yanıtlamanın zamanı geldi. Hepsini birlikte nasıl kullanabilirim? Dönüşümlü olarak mı? Onları birleştirmeli miyim? Doğru sıra nedir? Bu şüphe son derece yaygındır ve eğer bunu daha önce düşündüyseniz, doğru yolda olduğunuz anlamına gelir.
Çünkü güçlü doğal aktif maddeler kullandığınızda, onları uygulama şekliniz sonuçlarda tüm farkı yaratır. Aşağıda bu üç yağ bakım rutininizde birleştirmenin iki güvenli ve etkili yolunu keşfedeceksiniz. Bu şekilde cildi aşırı yüklemekten kaçınmakla kalmayacak, aynı zamanda her birinin etkilerini de artıracaksınız. Birinci seçenek, akıllı haftalık rutin uyaranların dönüşümlü kullanımı. Basitlik arayan ve her yağın etkilerini ayrı ayrı hissetmek isteyenler için idealdir. Şöyle çalışır: pazartesi ve perşembe, kolajeni aktive etmek ve hücre yenilenmesini hızlandırmak için akşamları kuşburnu yağı kullanın. Salı ve cuma, yağ üretimini dengelemek ve gün boyunca cildi sakin tutmak için sabahları jojoba yağı kullanın. Çarşamba ve pazar, cildinize derin bir beslenme banyosu sağlamak ve leke ve kırışıklıklarla savaşmak için sabah veya akşam argan yağı kullanın. Cumartesi, cildinizin nefes almasına izin verin veya sadece hafif bir nemlendirici uygulayın. Bu dönüşümlü rutin, cildin doğal ritmine saygı duyar ve hafta boyunca farklı uyaranlar sunar, tıpkı bir güzellik salonu gibi. İkinci seçenek, kişiselleştirilmiş kombinasyon akıllı karışım. Daha fazla çeviklik tercih edenler için kişiselleştirilmiş karışım tekniği de vardır. Avucunuzun içine her yağdan bir damla, evet, her birinden sadece bir tane koymanız yeterlidir. Parmaklarınızla karıştırın ve besleyici bir serum gibi yüzünüze uygulayın. Gece uygulamaları için idealdir. Bu teknik, E vitamini, yağ asitleri ve antioksidanlar açısından zengin bir karışım oluşturarak derin etkili dengeli bir nemlendirme sağlar. Tavsiye, cildiniz çok hassassa, küçük bir alanda ön test yapın ve unutmayın, azı karar, çoğu zarar. Fazlası emilimi zorlaştırabilir ve geri tepme etkisine neden olabilir. Bu sadece yağ uygulamakla ilgili değil, nasıl yaptığınızla ilgili. Her uyguladığınızda, orada olun. Aromayı, dokunuşu, ellerinizin sıcaklığını hissedin. O anı küçük bir ritüele dönüştürün. Bu tür bir mevcudiyet, dopamin ve serotonin gibi nörotransmitterleri aktive eder, bunlar da cildin görünümünü etkiler. Evet, bilinçli dokunuşunuz da gençleştirir. Bu yollardan hangisinin sizin için daha iyi çalıştığını düşünüyorsunuz? Sabit rutinleri mi yoksa kişiselleştirilmiş kombinasyonları mı tercih edenlerdensiniz? Yorumlarda bırakın ve isterseniz cilt tipinize uygun mükemmel bir rutin oluşturmanıza yardımcı olabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.